Hadi kampa.
Haydi kampa. Şanslı yine her zamanki gibi anasının sırtında. İyi mi böyle? Şanslı. Merhabalar. Ne haber?
Merhabalar, hoş geldiniz. Kampımıza hoş geldiniz.
Sattın bizi, sattın.
Satmadım be. Satmadım, hayır.
Neyse sonra konuşacağız bunları. Uy. Aha bu çıkardı senin yerine. <laughs> Bizimki yine rahat durmuyor. Yine dağ, tepe, orman. Bir yakar mısın? Drink.
Hiçbir şey konuşmuyorum. Çay demliyorum abi, çay. Bir çay içirmediniz bana.
Bengi bana geldi diyor ki kanka diyor.
Son 5 gün.
Diyor ki kanka diyor hep aynı şeyi mi yapıyorsun diyor. Geçen geldiğimde de bunu yapıyordum falan.
40 gün yapıyorsun ama onu.
Nereye gidiyoruz? Yogaya.
Yoga yapmaya.
Yogaya.
Yoga yapmaya.
Günaydın yok mu?
Sana da günaydın.
Günaydın.
<laughs> Güneşi selamlayacağız.
Neyse çoktan o kalktı.
Güneş iftar Her şeyin bir enerjisi var.
<laughs> Enerjiye inana inana.
Güneşi selamlıyoruz arkadaşlar.
Bu hareketin adını bize söyler misiniz?
Savaşçı.
<laughs> Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Maskemi çıkarayım ya. Ve yine bir kamp haftası. Hava İstanbul'da inanılmaz sıcak. Biz de biraz serinlemeye gidiyoruz. Yeni bir yere gidiyoruz. Gebze'de bir arkadaşımızın açtığı bir mekan var. Oraya doğru gidiyoruz. Şimdi Menent beni almaya gelecek. Sonra Jiyan'ı alacağız. Melisa zaten kamp yerinde. Kız kıza güzel bir kamp geçireceğiz. Ve Menent geldi beni almaya. Binebilir miyim acaba?
Buyurun buyurun.
<laughs> Haydi kampa.
Hadi kampa.
Yola çıktık şimdi ve yine her zamanki gibi Menent'in biricik yavruşu. Şanslı da burada ama bize şu an pas vermiyor. Pişt, Şanslı. Aha, duydu. Ne haber çiçeğim? Bak bak şu gözlere bak ya. <laughs> Menent de daha Kaş'tan yeni döndü. Tekne turları mı, gezmeler, tozmalar hala doyamadı. Şimdi hep beraber kampa. <laughs> Ah İstanbul'a çok güzelsin ama bir de şu trafiğin olmasa mahvettin bizi daha. Yani 10 kilometrelik yolu 40 dakikada anca gelebildik arkadaşlar. İstanbul'dan çıkmaya çalışıyoruz ama çıkamıyoruz. Daha Jiyan'ı bile alamadık henüz. Ve Jiyan'ı da aldık. Yola devam ediyoruz. Hoş geldin Ji.
Hoş bulduk.
Bayağıdır beraber video çekmiyorduk.
Evet evet, güzel oldu böyle.
Aynen. Sıcak bir yaz gününde yine bir kamp macerasına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Kamp yerine geldik. Böyle güzel yeşillik, gölge bir yer bulduk. Şanslı yine her zamanki gibi anasının sırtında. <laughs> Yine başının üstünde taşıyor. Şöyle bir manzaramız var. Su yağmur yağdığı için biraz bulanıklaşmış. Çadırlarımızı da hemen bu gölgeliğe kuracağız. Ama önce biraz oturup bir keyif yapmaz mıyız?
Yaparız.
Yaparız yani, değil mi? Sandalyeler biraz 5-10 dakika oturak. Sonra çadırlarımızı kuralım. Değil mi şanslı? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Değil mi? Şapşik. Şapşik.
Ama suçlu o değil. Sinekler.
Evet, Menent de çadırını kuruyor. O meşhur marmur çadırını. Aa, Husky'ymiş. <laughs> Hatun'da bütün markalar var. Husky'nin de çadırları çok güzel arkadaşlar. Ama ben diğerini daha çok seviyorum, Menent'teki. Eğer onu da merak ediyorsanız bir önceki videomda Şile Sahil Kamp videosunda görebilirsiniz. Burada bayağı aileler, maileler kalabalık. Biraz şöyle etrafı da göstereyim size. Yani Gebze'de böyle yeşil bir alanın olması beni gerçekten çok şaşırttı. Böyle bayağı büyük bir kamp alanına sahip Gebze Trolltunga Camping. Şu ileride de voleybol oynuyorlar. Biz de biraz güneş gidince oynarız herhalde. Birazdan doğa yürüyüşüne de çıkmayı düşünüyoruz. Kendi nereye? Kedisi de oraya. Başımın tacı, gözümün nuru.
Gerçek bir anne.
İyi mi böyle? Şanslı.
Herhalde yoksa gerek. Ne diyeyim.
Akşam birazdan burada voleybol oynayacağız.
Ay çok güzel oldu.
Şimdi tavukları almayı unuttuğumuz için markete gidiyoruz. Maalesef. Melisa Hanım, merhabalar. Ne haber?
Merhabalar, hoş geldiniz. Kampımıza hoş geldiniz.
Kampımıza hoş geldiniz. Ha, ne güzel.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Düğüm deme bir şey mi?
Parakort bileklik. Bunu ben yaptım bugün.
Sen yaptın.
Ben yaptım kanki.
Hemen bana hediye ediyorsun.
<laughs> Senin bu bileğin olmaz düşündüm aslında.
Tam bana da yapıyorsun o zaman.
Tamam, aynen.
Yani.
<laughs>
<laughs> Parakort bileklik yapıyorlarmış arkadaşlar atölye. Sattın bizi, sattın.
Satmadım be. Satmadım, hayır.
Neyse sonra konuşacağız bunları. Anam bu ne? Adam öldürür bu.
Konuşabilirsiniz, evet. Bak ben bunu çıkartayım istersen.
Vallahi böyle güzel bir alan. Şurada bir tane oba var. Burada bir köprü var. Ah, <laughs> köprüden. <laughs> Aklıma ne geldi? Ölü Deniz. <laughs> Yavaş başına giderken.
Neler neler.
Böyle bir dere akay buradan.
Fotoğraf çekelim. Gündüz sabah erken kalkabilen olursa
Kalkarız. Hepimiz sabah erken kalkıyoruz.
Aynen kalkarız ya. Kalkarız ha, kesin kalkarız.
Kesin kesin kesin. Sabah erken dediğin saat 11 mi Beren?
<laughs> Ben 6.30'da kalkıyorum, sizi bilmem.
<laughs>
Beni bu uyandırıyor.
6.30 mu?
<laughs> Gün doğumuna uyandırır beni oğlum.
Şansı bizi de uyandır.
<laughs> Şansı değil ama ben uyandırırım. <laughs>
<laughs> Sabah menemen yumurtalarımız da hazır. Burada bir sürü tavuk var. <laughs>
Kasap arayacağımıza şu tavuklardan birini yolalım.
Yolarız, keseriz. Cihan, o sesi bir daha çıkarsana.
Hangi sesi?
Biraz öncekine.
Tekrar gelmez.
Ne yapıyorsunuz la bebeler? Uy. Aha bu çıkardı senin yerine. <laughs> Valla güzel ya. Gebze'de böyle bir yerin olması şaşırttı beni. Evet arkadaşlar, organik market. <laughs> Kamp yerinde Migros arabasını çaldık, odun topladık. Akşam ateş için.
Evet. Odunlarımızı da marketten alıyoruz.
Bizimki yine rahat durmuyor. Yine dağ, tepe, orman.
Aynen. Tarkan'ın yeni. Güzelmiş bu
Bir fotoğrafını çekerim senin oradan.
Çek.
Aman dikkat et. Evet. Menent'in efsane bir kamp eşyası. Bir yakar mısın? Drink. Gecemizi aydınlatan. <laughs>
Gecemi aydınlatan.
Ateş böceği misin?
Bunu da şöyle koyayım.
Vallahi masa da bulduk. Masa getirmeyi unutmuştuk. Ama ne yaptık? Hallettik. Tavuklarımızı da aldık. Birazdan tavukları da pişireceğiz. Akşam yemeğini hazırlayacağız. Vallahi bu da çok güzel oldu şu an. Bu kampta mangal başı benim. Diğer arkadaşlar da ne yapıyorlarmış bir gidip bakalım. Vallahi hamağı kurduk. Çadırları kurduk. Jiyan salatayı yapıyor. Oh. Burada bulgur pilavımız var. Soğanlı değil mi?
Evet. Yani tabii biber de var.
Harikasın. Meow, ne oldu, sen çadırda yalnız mı kaldın? Şanslı. Ne oldu? Ne oldu? Anan seni burada yalnız mı bıraktı?
Gel çadıra dikkat et.
Ne konuşuyorsun ya sen? Hayırdır?
Hiçbir şey konuşmuyorum. Çay demliyorum abi, çay. Bir çay içirmediniz bana.
Ya şunu indir artık tependen ya. <laughs>
Burada çok böcük var. Onlarla oynuyor.
Ne yiyorsun yine?
Tatlı bir poğaça yiyorum. Ya poğaça görünümlü bir tatlı.
Yalnız ya şu arabamız çok iyi ya. Alışveriş arabamız arkadaşlar.
Migros'tan mı çaldınız?
Ha, çaldık öyle geldik.
Murat çaldı herhalde Migros'tan, bilmiyorum artık.
<laughs> Oradan buraya getirdik.
<laughs>
Hop,
İfşa
Meow.
sineklere atlayacak şimdi.
style'a.
Bence de.
Yerde ne var?
Bak sahil kampta böyle bir sinek menek olayı da olmadığı için.
Bak bak bak.
Aynen ya.
Bengü yakala yakala.
Yok. Sineklerle mi oynuyor?
Ha, birazdan üstümüze atlayacak.
<laughs>
Bu ne güzelmiş ya.
Çok güzel.
Hafif tatlı.
Ne o?
Bunu evet. Arkadaşlar böyle hafif tatlımsı bir kurabiye yan komşumuz yolladı.
Ha şey, yan komşumuz yapmış. Ben gideyim tarif isteyeyim, belki biraz daha verirler.
Kanka kesinlikle. Kesinlikle iste. Sen bu işi yaparsın. Kesinlikle güveniyorum sana.
Ay yandan işte bir şey kalmadı.
Ver gazı.
Bak iddia bile
Millet keyif yapıyorlar.
Ben yapamaz bence.
koyarım ortaya.
Bence de yapamam.
Bence yapar.
Bence yapamaz.
Yapar.
Yapamam.
Neyine?
Gazla hayatta çalışmam diyeyim.
Birasına.
Tam biraz birasına hadi.
Aa, benim şarabım vardı.
Hadi.
Sonra şarap
Kanka bak.
<laughs>
Gece
Bak 40 yıllık arkadaşımsın, sana güveniyorum, seni tanıyorum.
Bengi gitmem, ayıp ya.
Ay, insanlar eğleniyorlar, keyif yapıyorlar falan yani.
Zaten çocukları da.
Kızım demedim biraz önce ben gideyim tarif isteyeyim diye.
Yağ istedik, tuz istedik.
Ay harbiden ya istedik.
Onlar kurabiye getirdiler.
Şşş, bana bak.
Ben de yağı yanlışlıkla
Bir limon verdik.
Beni yarı yolda
Yok kanka gidemem.
içine döktüm.
bırakmaz benim kankim.
Kanki gidemem. Ben sana bira alırım.
Sonra da utandım, dedim şey yapmaya çalıştım da olmadı.
<laughs> Ayıp şu anda değil.
<laughs> Ben yağın hepsi gitti yani.
Çünkü çok gülüyorlar falan.
Birçoğunu aldım.
O kadar çok şey attım ki yani sana anlatamam. Baya baya böyle işte gereksiz bütün şeyleri, eski kitaplarımı falan bile okumuyormuşum.
Hı hı. Hı hı.
Mezun olmuşum, kullanmıyorum abi. Niye evde tutuyorsun değil mi yani böyle?
Evet, değil mi? Değil mi? Evet.
Onların hepsini attım falan. Güzel. Şimdi de işte topraktayım. Kaçıncı oldu?
Toprak inanılmaz sabır istiyor.
25.
Ben 35. günde ya dedim artık yapmak istemiyorum. Çünkü hem bütün açılımları yaşadım.
Bengi bana geldi diyor ki kanka diyor gel sen <laughs> dursana şurada iki element muhabbeti.
Son 5 gün.
Diyor ki kanka diyor hep aynı şeyi mi yapıyorsun diyor. Geçen geldiğimde de bunu yapıyordum falan.
40 gün yapıyorsun ama
Dedim ki
O ne ya?
onu.
aynen dedim yani ne yapayım. Diyor ki ben sıkıldım diyor bu adamın sesinden. <laughs> Ben sıkılmadım.
Ama ben o zaman bana çok böyle bir değişik bir sabır geldi. Ben onu gerçekten çok faydasını hissede hissede yaptım ve diyorum ya, o zaman ta ilk haftadan böyle çok büyük açılımlar yaşadım. Böyle ailesel, köksel, böyle çok değişik farkındalıklar.
Hı hı.
Kendimde olan böyle eksik aileyle ilgili konuları fark ettim. O konuda duyarlılığım arttı. İlişkilerim daha böyle sağlıklı gelişti. İşte bazı ilişkilerim daha düzgün, daha böyle hani ayırt edebilir oldum.
Aynen farkında oluyorsun neyin olduğunu.
Çok güzeldi o yüzden.
Ben bir de şeyde süreklilik konusunda.
Ha, devamlılık değil mi?
Düşünsene devamlılık hiç yok yani. İşte mesela ateş elementini falan diyor.
Sabır geliştiriyor.
İşte ateş elementi hani zayıf olduğunu gördüm. Böyle kendi potansiyelini göstermek istemiyorsun.
Hı hı.
Evet büyük potansiyelin var ama diyorsun ki koyma açısından ya da işte hani yapıyorsun bir şeyi başlatıyorsun ama devamı gelmiyor.
Ortaya koyma. Hı hı.
Ben de mesela bu çok eksik. Toprakta bunu ben fark ettim onu.
İşte toprak onu dengeliyor.
Bayağı bir şey
Aynen.
O zaman işte o yüzden yoga yapın arkadaşlar.
İşte o yüzden ya yoga yapın da ne yaptığınızı bilerek yapın.
O yüzden yogaya başladım. <laughs> Bilin. Aynen.
Gerçekten ne yaptığını bilerek yaptığını daha iyi bir farkındalık kazandırıyor bence.
Aynen.
Ama ateşle mi başlanması çok mantıklı. Çünkü mesela astrolojide de ilk oluşum, ilk başlangıç mesela koç enerjisiyle başlar.
Oluşum açısından da.
O da ateş demek. Hani ateş harlar, enerjiyi verir, harekete geçirir.
Hı hı.
Toprakla da mesela boğa gelir sonra, o da toprak elementinden. Toprak onu sabitleştirir, devamlılık getirir. Orada bir şey oluşturur.
Ama ben de fark ettim. Bizim bütün elementlerin <laughs> dengesizmiş. Onu fark ettim yani.
Aynen.
Sen zaten dengesizsin.
Evet. Aynen bir baktım yani diyorum ki bari bir tanesi böyle dengede olsaymış falan.
<laughs>
Yok yani gerçekten.
Bütün çakraları dengeleme meditasyonu yapacaksın.
<laughs>
Ben öyle yapıyorum yani. Yoksa hepsini tek tek uğraşmak çok zor.
Yalnız bu hafta kız kıza ne güzel oldu ya, değil mi?
Çok zor. Aa evet.
Değil mi Venent?
Aynen.
Kesinlikle.
<laughs>
Ayrıca başımızda bir oğlan da var yani.
Evet şanslı onu.
Aynen aynen, şanslı.
Başımızda var.
<laughs>
Özel harekatımız
<laughs>
<laughs> Hep başımızda.
burada.
Ben çay getireyim o zaman <laughs> kadar.
E hadi sen bir çay koy bari.
Ben bir çay koyayım geleyim.
Kızımız.
Evin kızı. Ya bırak çayı sevmese onu da koymaz. <laughs>
Olsun be. Aşk olsun.
Ben de püsküvit müsküvit koyayım.
Bak şimdi. Bak şimdi nanköre bak.
Hadi bari.
Bana geldiğinde sana 40 çeşit et yemeği yapan kim lan?
Şunu alayım mı?
Vallahi yaptı.
Yaptı. Ben Instagram'da gördüm. Bu kızın hakkı yeniyor.
Yemediğim halde yapmadım mı sana?
Kralsın be, şaka yapıyorum. Seninle uğraşmayı seviyorum ben, ne yapayım? Günaydın.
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 <laughs> Nereye gidiyoruz?
Yoga
Yogaya.
Yogaya.
yapmaya.
Yoga yapmaya.
Günaydın yok mu?
Sana da günaydın.
Günaydın.
<laughs> Melisa Hanım bize yoga yaptıracak. Güneşi selamlayacağız.
Neyse çoktan o kalktı.
Güneş gitti ama neyse yani.
<laughs> Bir
<laughs>
Biz
selamımızı eksik etmeyelim gene.
yapay bir güneş koyarız oraya.
Aynen aynen.
Tam da yoga kıyafeti falan böyle filmil.
<laughs> Evet ya.
Böyle bir Hindistan'ı anımsatmış bize yani.
Filler. Aa bak. Ben fil enerjisine çok yani inanırım.
Aa çok güzel.
Çok
Bu da her şeyin
Ben de
seviyorum.
enerjisi var.
<laughs>
Yaprağın enerjisi varmış ya.
Ne?
Yaprağın da enerjisi varmış.
Her şeyin bir enerjisi var.
Enerjiye inana inana. <laughs> Dur
<laughs>
hani ağacı sarıl, ayıyı öp.
matımı alayım.
<laughs>
Aynen.
Enerjiye inan.
Kafanı eğ, kıçını öp.
<laughs>
Haydi yogaya.
Kameranın açık olduğunu unutmuşum.
Tamam, bir tuvalete ama önce.
Ben bir
Okey, hazırım. Kanka şunu da. Ben alana geçiyorum.
alanda mıyız?
Telefonum.
Sayın yogimiz, biraz sonra geliyoruz.
Guru olacağım. <laughs>
Gurumuz, aynen. Guru mu deniliyordu yoga yaptıran kişiye?
Yok ya, yogi deniliyor da guru daha böyle bir
Şeylere ya, meditasyon hocalarına.
Ha, turuncu giyen adamlar mı?
üst düzey. Kanka bilmiyorum bari.
Dazlaklar, dazlaklar.
<laughs>
Onlar keşiş oluyor kız.
Hey, değil mi? Kesiş onlar.
Onlar tapınakta kalıyorlar.
Tapınaktaki sen de bu. <laughs>
Güneşin alnında yapmayacağız değil mi?
Yok bir tane ağaç.
Evet, Melisa yok ama biz başladık.
Güneşi selamlıyoruz arkadaşlar.
Bu hareketin adını bize söyler misiniz?
Savaşçı.
<laughs>
Evet, Menent aşağı bakan köpek yapıyor Bengücüm.
Evet, aşağı bakan köpek de yoganın en temel hareketlerinden birisi.
Aşağı bakan. Aşağı hareketlerden.
Uçuş böceği bacağıma tırmanacak şu anımı bu.
Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Çok keyif aldık.
Çok çok güzeldi.
Çok güzeldi. Bedenimiz rahatladı.
Bengi'ye bakınca içimiz rahatladı.
Bengü.
<laughs>
Bilmiyorum.
Gel buraya gel.
Çok ölüyorum.
Sevgili yogimiz.
Aynen. Şimdi şey oldum.
Doğa yürüyüşünden yeni döndü.
Şimdi kamp, trekking <laughs> her şeyi.
Doğa rehberi oldu şu an. O ne topladın, biraz yakınlaşsana.
Şunlar. Şimdi bunlardan doğadan topladığımız nesnelerle bir şeyler yapacağız.
Ne onlar?
Şöyle bu yosundan ben dedim evimin çatısını falan boyarım, bir şeyler bir şeyler yaparım.
Tamam.
Ama çok yoruldum ya.
Gel otur biraz kız.
Biraz
<laughs> Çizmeleri peki. <laughs>
nasıl kombinim? Güzel mi?
Neydi şu kovboy şarkısı?
Çekilin yoldan vahşi batıdan geliyorlar.
Vahşi batıdan geliyorlar.
Aa, ayaklarım. Ya ben şeye batarız çıkarız falan sandım. Ama çok yol öyle o kadar.
Bizi de götüreceksin daha, dur.
Bent'e gitmek. Bent yolu.
Şimdi bir doğa yürüyüşüne çıktık. Yanımızda yine dere akıyor. Dere yolunda böyle yemyeşil doğa yürüyüşü yapıyoruz. Menent yine <laughs> baş tacı kedisiyle arkadan arkadan geliyor. Buz gibi su, buz buz. <laughs> Şanslı, ne oldu annem, korktun mu sen? Sen beni ısıracaktın az kalsın. Evet, doğanın içinde böyle değişik hayvanlara da rastlayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden her zaman temkinli olmak gerekiyor. Yalnız bu çok değişik bir yengeç ya. Şuna bak. <laughs> Suya mı yolluyor? <laughs> Sen misin benimle uğraşan? <laughs> Ve hadi bakalım, bay bay. Yazın en güzel şey karpuz. Peynirimiz de var.
Soğuk karpuz.
Aynen, buz gibi ya.
Buz gibi.
Çok güzel. Afiyet olsun kızlar. Çok güzel.
İlacım buymuş meğerse.
Tadı da çok güzel. <laughs> Kapatmıyorum.
Kapatsana. <laughs> Ay kapatma, bir şey diyeceğim. <laughs>
<laughs> Ha şimdi söyle, böyle söyle.
Yok.
<laughs> Kapatayım o zaman, bana özel bir şeyler söyleyecekmiş.
<laughs> Hep biz yedik.
<laughs> Bizim yan komşularımız bizi o kadar güzel besliyorlar ki.
Biz evi taşımışız da biraz.
<laughs>
Ya bu arada bizim ilk kamp deneyimiz biraz böyle geçti.
Çok teşekkür ederiz.
Olacak yanımızdaki kampçılar.
Çok sağ olun.
Ya teşekkürler.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Bu arada poğaça için de çok teşekkür
Afiyet olsun.
Ay evet, çok
ederiz.
Afiyet bal şeker
güzellerdi.
Gerçekten elinize sağlık.
olsun.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
İkinci bir doğa yürüyüşüne çıktık ama bu taraf çok çok daha güzel. Tam da herhalde böyle biraz gün batımını da bile yakalayabiliriz sanırım. Bizimki yine tepelerde tabii. <laughs> Şanslı. Şanslı. Atlayacak. Vallahi burası çok güzel ya. Dört köşe yemyeşil yani. Atlama. Seni gitti seni. Harika yollara girdik şu an ya. Patika gitgide darlaştı. Birazdan sulak bölgeye doğru gideceğiz. Şöyle geniş açı alayım daha güzel olsun. Serenat yaptım. <laughs> Ay. Haydi yola devam. Menent yine bütün evi topladığı için en son yine Menent kaldı, kıyamam. Çadırını temizliyor şimdi.
Yardım ister misin?
Ya bırak kız bitirmiş. Her şey yardım ister misin diyor ya.
Her şeyi yaptım, yeni oturdum.
<laughs> Ay.
Bu denge hepimizi çalıştırıp çalıştırıp
Ha, kendisi oturuyor, ben daha yeni oturdum.
Vallahi bak her şeyimi topladım. Çadırımı buradaydı. Bak çantam, mantam her şeyim hazır.
Ben böyle bir haksızlık görmedim.
Kamp güzel geçti değil mi?
Çok güzel geçti.
Ve bir haftanın daha sonuna geliyoruz. Bir kampın daha sonuna geldik. Kız kıza harika bir kamp geçirdik. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs>